Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem Müslümanlar, bizleri yaratıp yaşatan, türlü türlü nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Onun Habibi Edibi iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine, onun âl ve ashabına salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi cümlemizin, cümlenizin ve cümle ümmeti Muhammed'in üzerine olsun. Değerli Müslümanlar, Allahu Teala'nın bize vermiş olduğu hayatımızı şu dünya aleminde idame ettirirken, yaşarken, yanımızda, yöremizde, bizim dışımızda birçok insanlarla beraber bu hayatı yaşarız. İşimiz, durumumuz, konumumuz ne olursa olsun, makamımız, mevkimimiz ne olursa olsun, her zaman bir takım insanlara, bizim dışımızda bir takım insanlara ihtiyaç duyarız. Onlarla ilişki içerisinde oluruz. Ticaret yapıyor isek, dükkanımızın yanı başımızdaki başka bir ticaret yapan başka bir dükkan sahibiyle, oturduğumuz evin, oturduğumuz apartmanın diğer bölümlerinde, diğer dairelerinde, sokağımızın diğer taraflarında oturan insanlarla komşuluk ilişkilerimiz olur. Bu sosyal hayatın ve insan hayatının kaçınılmaz bir gerçeğidir. İnsan biraz evvel söylediğim gibi sosyal bir varlıktır. Hayatını yaşarken her zaman birilerine ihtiyaç duyar. İşte bu hayatı yaşarken bu insanlarla, yani komşularımızla, ilişki içerisinde olduğumuz bu insanlarla biz de iyi ilişkiler içerisinde olmalıyız.
Ne kadar bu komşularımıza iyi ilişkiler içerisinde olursak, onlarla ne kadar güzel bir komşuluk idame ettirebilirsek, devam ettirebilirsek, bu hem bizim mutluluğumuz hem yaşamış olduğumuz toplumun mutluluğunu sağlayacaktır muhterem Müslümanlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinde şöyle buyurur. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anaya, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve çok övünen kimseleri sevmez. Görüldüğü üzere ayeti kerimenin temel mesajı ibadetin Allah'a yapılması ve ona ortak koşulmaması. Ayeti kerime temel mesajını verdikten sonra insanın yakın ilişki içinde bulunduğu diğer insanları gündeme getirmekte ve onlarla olan ilişkinin temelinde iyilik etmek ve alçak gönüllü ve mütevazi davranmak esaslarını oturtmaktadır muhterem Müslümanlar. İnsanın sosyal çevresini oluşturan kesimler arasında özellikle komşulara vurgu yapılmış olması oldukça anlamlıdır. Ayetin bu vurgusu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şu hadisi şerifinde daha da belirginleşmiştir. Cebrail aleyhisselam bana komşu hakkında o kadar tavsiyede bulundu ki neredeyse onu mirasçı kılacak zannettim buyurmuştur Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, mirasçı kimdir? Varis kimdir? Mirasçı bir insanın çocukları, kardeşleridir. Komşuyu mirasçı olarak neredeyse mirasçı kılacaktım zannettim demesi, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin komşu hakkına bu kadar vurgu yapması, çocuklarımızdan sonra yakın ilişki içerisinde olduğumuz komşularımızı da kendi aile efradımız gibi onlarla ilişki içerisinde olmamız gerektiğini vurgulamıştır Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İnsan hayatı boyunca hep mutluluğun peşinde koşar.
Nasıl mutlu olabilirim? Daha nasıl huzurlu yaşayabilirim? Bunun yollarını arar. Halbuki bazen aradığı mutluluk yanı başındadır. Aradığı huzur yanı başındadır. Ama bunu fark edemeyebilir zaman zaman. Peygamberimiz mutluluğu sağlayacak olan şeyin ne olduğunu haber veriyor bize. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuştur ki, dünyada mutlu olabilmek için güzel bir binek, iyi bir komşu, geniş bir ev insanın dünyada mutlu olabileceği üç temel ihtiyaçtır diyor. Güzel bir binek, geniş bir ev ve iyi bir komşu. Dünyada insana mutluluğu getirebilecek üç temel ihtiyaç. Onun için komşularımız ne kadar iyi olursa, biz komşularımıza ne kadar iyi olursak, bu bağlamda bineğimiz güzel olursa, evimiz de geniş olursa, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buyurduğu gibi dünyada mutluluğu yakalamak hiç de zor değil. Dinimiz muhterem cemaat kul hakkına çok önem vermiştir. Hepinizin, çoğumuzun malum olduğu üzere. Özellikle bu kul hakkına önem vermesinin sebebi insanlar arasındaki ilişkinin topluma yansıması, toplumun huzur ve mutluluğunun insanlar arasındaki ilişkiyi yakından ilgilendirmesidir. Hele hele bu kul hakkı olan kişi komşu ise, burada söz konusu olan komşunun hakkı ise konu daha da önemli hale geliyor. Peygamberimiz bunu çok veciz bir şekilde bizi dehşete düşürebilecek bir hadis-i şerifiyle şöyle beyan ediyor muhterem Müslümanlar. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla birlikte otururken vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu buyurdular. Vallahi iman etmiş olamaz. Vallahi iman etmiş olamaz. Vallahi iman etmiş olamaz. Sahabelerden bir tanesi وَمَنْ ya Resulallah? Kim iman etmiş ya Resulallah? İman etmiş olamaz ya Resulallah. İmama iman etmiş olamaz olan kim? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam اَلَّذ۪ي لَا يَأْمَنُ caruhu bevi'ekahu. Kötülüğünden komşusunun emin olmadığı kimse iman etmiş olamaz cevabını verdiler.
Resulullah aleyhissalatu vesselam ashabtan bir grup insanın yanında durdu ve size en hayırlınızın ve en kötünüzün kim olduğunu haber vereyim mi diye sordu. Ashabtan birisi, evet ya Resulallah, bizim en hayırlımız kim ve en kötümüz kim haber ver dedi. Peygamberimiz Aleyhisselam, sizin en hayırlınız hayrı dokunulması umulan ve kötülüğünden emin olanınızdır. Sizin en kötünüz ise hayrı dokunması umulmayan ve kötülüğünden emin olunmayanınızdır buyurdu. Demek ki insanlara karşı kötülüğümüzden emin olunan kimse durumunda olacağız. Komşularımız bizim kötülüğümüzden emin olacak. Komşularımız bizim elimizden ona bir kötülük gelmeyeceğinden emin olacak. Benim komşum bana kötülük yapmaz diyecek. Benim komşum bana kötü muamelede bulunmaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadis-i şerifinde biz bunu anlıyoruz. Ekonomik durumları, sosyal durumları veya toplumdaki mertebesi, makamı, mevkisi ne olursa olsun komşularımızın asla komşularımızı hakir görmeyeceğiz. Onlara gayet saygılı bir şekilde davranacağız. Sevgiyle, muhabbetle yaklaşacağız. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde bu konuda şöyle buyurmuştur. Ey Müslüman kadınlar! Ey Müslüman kadınlar! Sakın ola ki komşularınıza tırnak ucu dahi kadar dahi olsa onları hakir görmeyiniz. Sakın komşularınızı tırnak ucu dahi kadar dahi olsa komşularınızı hakir görmeyiniz buyurmuştur. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, muhterem Müslümanlar, bu konuda birçok hadis-i şerifleri vardır. Ama modern hayatın getirdiği bazı şartlar insanı kalabalıklar içinde bazen bizleri yalnız yaşayan insanlar durumuna düşürmüştür. Zorunlu ilişkiler dışında herkesin kendi işine baktığı bir hayat anlayışı günümüzde maalesef hakim duruma gelmiştir.
Bu konu, bu durum psikolojik ve sosyal olumsuzlukları da beraberinde getirmiştir. Söz gelimi yıllardır aynı binada yaşadıkları halde birbirlerini tanımayan, komşuluk ilişkilerine girmeyen nice insanların, ailelerin varlığını biliyoruz, şahit oluyoruz. Evet, sosyal hayatımız pek çok alanları ile değişikliğe uğramış, daha da uğrayacaktır. Bu kaçınılmaz bir gerçektir ve kaçınılmaz bir sonuçtur. Ama bu değişikliğin bizim olmazsa olmazımız olan değerlerimizi alıp götürmesine müsaade etmeyelim. Bizim toplumumuza ait kültürümüzden, geleneklerimizden, göreneklerimizden vazgeçmeyelim muhterem Müslümanlar. Bu gibi konularda duyarlı olmamız gerekiyor. Aynı çatı altında farklı bölümlerde oturduğumuz komşularımızla ilişki halinde olmamız gerekiyor. Aslında komşuluk ilişkileri biraz da kendiliğinden oluşan tabii ilişkilerdir. Bu tabii akışı bozacak durumların ortaya çıkması halinde komşular arası bağı yeniden oluşturmak için özel bir çabaya da gerek yoktur aslında. Mesela merdivende karşılaştığımız bir apartman komşumuza vereceğimiz bir selam, göstereceğimiz bir güler yüz, samimi bir hal hatır sorma, gerektiğinde kapı komşumuza bir ihtiyacının olup olmadığını sormak, komşular arasında oluşacak sıkı bağların bir ilk adımını oluşturabilir. Hazreti Ayşe anlatıyor. Böyle sıkıntılı günlerde, böyle sıkıntılı günlerden birinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, "Ya Ebu Zer, çorbanın suyunu fazla koy, komşuna da ikram et" buyurmuştur. Sıkıntılı günler olmuş, aynen bizim yaşadığımız gibi böyle sıkıntılı günlerde çorbanın suyunu fazla koy ya Ebu Zer, komşuna da ikram et buyurmuştur. İşte bu yaşadığımız günler, bu sıkıntılı günler, bu virüs sebebiyle evde olduğumuz günler bunlara çok güzel bir fırsattır muhterem Müslümanlar. Komşularımızı görüp gözetelim. İhtiyaç sahiplerini olan, ihtiyaç sahipleri olan, sahipleri olan komşularımıza ikramda ve ihsanda bulunalım. Hallerini, hatırlarını soralım. Kısaca komşularımıza karşı görevlerimiz nelerdir? Onlara da bahsederek, onlara da değinerek sohbetimizi bitirmeye çalışalım. Komşuluk hukuku sadece komşuya eza cefa etmekle bitmez.
Komşumuza tabii ki güzel davranmak zorundayız. Komşumuza zulmetmek zaten bizim dinimize yasaklanmıştır. Zulmün her türlüsü, kötülüğün her türlüsü. Bu yetmez. Aynı zamanda komşuya yumuşak huyla muamele etmek, ona güzel davranmak, komşuyla karşılaşınca ona selam vermek, hastalandığında onu ziyaret etmek, bir musibetle karşı karşıya kaldığında ona geçmiş olsun ziyaretinde bulunmak, cenazesi olduğunda taziyeye gitmek, sevinçli anlarında, mutlu günlerinde yine onun sevincine ortak olup mutluluğunu paylaşmak, hatalarını görmezlikten gelmek, uzakta bulunduğunda evine göz kulak olmak, çocuklarına lütufkar, şefkat ve sevgiyle yaklaşmak, din ve dünya ile ilgili konularda ona yardımcı olmak, bize akıl danıştığında, akıl demeyelim de bize bir fikir sorduğunda, bir konuda fikrimizi aldığında ona doğru bir şekilde yönlendirmek, ona yardımcı olmak bizim komşularımıza karşı asli görevlerimizi muhterem Müslümanlar. Allahu Teala cümlemize dünyada ve ahirette güzel komşular nasip etsin. Allahu Teala dünyamızı ve ahiretimizi hayır eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.